Şimdi ben çok çok heyecanlıyım. Çünkü sürekli ertelettiğim şeyi şu an yapıyorum. Ve bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım o zaman. Bu herkese merhabalar. Sonunda YouTube'dayım. Benim kanalıma hoş geldiniz. Videomu başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. YouTube'a yeni başladım. Video çekmekte, işte montaj yapmakta iyi değilim. Eğer videomda herhangi bir eksiklerim ya da hatalarımı fark, fark ederseniz lütfen bunu yoruma bildirin. Hatalarımdan öğrenmek istiyorum. Çünkü hata yapmak öğrenmenin doğal sonucudur. Tamam, konuyu uzatmadan hemen geçiyorum. Kimim ben? Ben Alice. Kazakistanlıyım. yirmi yaşındayım. İngilizce öğretmenliği bölümü mezunuyum. Ve hali hazırda Kocaeli Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema okuyorum. Yani bölüme yeni başladım. Ve neden YouTube'dayım? Ee, senelerce aklımdan video çekmek, YouTuber olmak hiç çıkmıyordu. Ee, bunu hakikaten istiyor, istiyordum ve hala da istiyorum. Ama çok korkuyordum. Yapabilir miyim acaba? Nasıl başlayacağım? Kamera önünde ne diyeceğim? Nasıl davranacağım? Kendime güvencim sıfırdı. Hani gerçekten sıfırdı. Ve e, çok korkuyordum ya. Bu büyük bir sorumluluk aslında. E, hani bilmiyorum ya. E, ne çekeceğim dahi bilmiyordum. E, ve bunu düşündüğümde kafamda büyük bir boşluk oluşuyordu. Hani bir şey yapmak istiyorsun ama nasıl yapacaksın? Nereden başlayacaksın? Hiç bilmiyorsun.
Sürekli bahane uyduruyordum. Bunu yapmam gerekiyor, şunu yapmam gerekiyor, derslerimi çalışmam gerekiyor, benim zamanım yok, sınava hazırlanmam gerekiyor, sınav olduktan sonra başlayacağım, kamera satın aldıktan sonra başlayacağım. Hani bahanelerim bitmiyordu. Benim video çekmeme bir alıntı e, sebep oldu. E, şöyle diyor: senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Bu alıntı beni gerçekten çok etkiledi ve bunu okuduktan sonra ben düşüne kaldım. Bütün hayatımı gözden geçirdim ve analiz ettim. Anladım ki ben hayatım boyunca risk almaktan hep kaçıyorum. Korkuyorum çünkü e, bilmiyorum neden bu kadar korkuyorum, neden başarabileceğime inanmıyorum. Hayal ederek yaşıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum, sadece hayal ediyorum ama hayaller gerçek değil ki. Ve ben hayal ederek değil, hayalimde yaşamak istiyorum. Onun için de e, bir hamle yaptım. Hmm. Ve şimdi e, başaracağıma inanıyorum. Bir günü dedim ki kendime, Alice, başlama zamanı geldi artık. Bahane uydurmayı kes. Ya şimdi başlayacaksın ya asla. Um, ve ben şu an um, karşınızda bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Cesaret edip, ama bakalım nasıl olacak. Um, artık hayatımda bahane bahane yok. Çünkü bahanelerden çok usandım, bıktım. Ve artık böyle devam edemez. Kanalımın içeriğini merak ediyorsunuzdur. Hemen söylüyorum. Ee, hani esas konu kişisel gelişim. Ee, bununla birlikte yabancı diller, işte meditasyon hakkında da videolar gelecek. Ee, üstelik e, konuşma tarzı, seyahat tarzı ve motivasyon tarzı videolar da gelebilir. Ama şöyle söyleyeyim, e, şimdi virüsten dolayı seyahat videoları gelmeyebilir. Belki virüs etkisi azaldık, virüs etkisi azaldıktan sonra e, seyahat videoların videolarda çekeceğim. Hani bakarız, bakalım nerelere kadar gideceğiz. Bakalım insanlar sevecek mi? Bakalım kanalım büyür mü? Bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi yoruma yazın. Ee, belki bir sonraki videoma siz karar vermiş olursunuz. Ee, bu videonun sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bana like atın, yorum yazın. Ee, ve buradan size kocaman kocaman öpücükler yolluyorum. Tamam, hadi bye.
Türkçe hazırlık gördüğümde bazen kitap, mitaplar okuyor, kitap, mitaplar okuyordum ve böyle bir alıntıya denk geldim ki bakalım <clears throat> neden kendime olan güvencim güvencim çok az. Kendime güvenc ee, bu videoyu ben e, ve ve bu videoyu ben YouTube'a yükleyeceğim. Ee, işte çabalamam, yani çok yemek harcamam gerekiyor. Bu yüzden de şimdi çok yemek harcamam gerekiyor. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Bakalım insanlar sevecek mi? Bakalım hmm, kanalım büyür mü? Bakalım da bakalım. Bakalım da bakalım.